Sefah, Veysel 90, Ahmet Kurşun, Eyüp Kumcu, Muhammed Ali Elçin, Musa Ergin. Eğer sen de video ismini olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismim yazman yeterlidir. Geçecek.
Evet arkadaşlar. Maalesef ki artık kralı kaybediyoruz ki durum şu an onu gösteriyor. Emiro da şu an kuşları besliyor. Diğer kuşların hepsini bıraktık. Kralın durumu baya kötü. Ayağa kalkmakta dahi zorlanıyor. Dün biz bırakırken herhangi bir sıkıntısı yoktu. Şu anda herhangi bir hastalık belirtisi falan yok ama bir nefes darlığı falan çekiyor. Yine kral da bizim için baya bir değerli bir kuş. Nasıl yapacağız? İnşallah onu kurtarırız. Temennimiz bundan yanadır. Oluşum nasıl? İyi misin? He babacığım. Bizi terk etmek yok. Öyle bir şey yok. Aklını başına al. Kulağınızı çekerim sizin ha. Kral. Kral gidici maalesef arkadaşlar. Ayağa kalkmakta dahi zorlanıyor. Bir yerde takla at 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 at. Ta bugüne kadar. Durum bu. He, son canımızı yaktı kral. Öyle gözüküyor. İnşallah onu iyileştiririz ya. Bütün kuşlar Emir'in üzerine çıkmış, görüyor musunuz?
Gel. Gel. Gel geç bu tarafa. Gel Gındır sen gel.
Dağda gelenler var herhalde.
Gel gel. Miski, Miski sen de geç. Gındıl sen de gel. Gındıl bak gel, şu köşede bir yer var, gel. Atla oraya. Alın yem yem yem. Aslan parça gitti gel. Boca gel Boca. Gel Bocan gel. Gel tekrar gel.
Yeni yavrularımız oldu. Epey şeyler değişti. Bütün her şeyi yavaş yavaş sizlere göstereceğim.
Arap gel.
Kral yerden kalkmıyor. Kral hiçbir şekilde yerden kalkmıyor. Büyük ihtimalle biraz nefes darlığı başladı. Arap git başka yerde oyna oğlum. Bakalım belki kendi toparlar biraz.
Düşeceksin ha.
Gözü açık. Şuuru yerinde.
Abi hepiniz düşeceksiniz şimdi.
Ama
2, 4, 5, 6, 7 tane.
bayağı bir bitkin. He?
7 tane var üstünde.
Kral gidiyor, sen gitmişsin kuşlarla oynuyorsun. Senin kralı ne kadar sevdiğini şimdi herkes burada gördü gerçekten. He. Kim o?
Sabuni.
Sabuni sefere inmiş.
Aha garip de geldi.
Kalktı mı sabunu?
Sabunu kalktı da bakalım ha geliyor. Allah katılıyor katılıyor.
Çalamadınız.
Sabunu şu an seferde. O da kral gidici. Ha, biraz sanki gözünü açtı Emir oğlum.
Oğlum
He. Hadi oğlum, hadi kalk.
düzelir düzelir ama işte. Burası.
Bize biraz nefessiz mi kaldı? Ne oldu anlamadım ki.
Dur dur da aslan.
İyi, en azından kralın damarı var bizde.
Var var bak mesela üstündeki kulağın.
Kula bak, ha orada bak.
Aa çiçek.
Yenidir.
Göz göz.
Kula onun yeğenidir.
Bak kardeşi orada.
Kardeşi de burada. Kardeşi de burada Bozo'yla beraber.
Önce en sonunda döveceğim ha.
Ufak bir ilaç takviyesi yapayım mı acaba ya?
İlaç yapma şimdiden.
Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım. Allah kalktı. Aha kalktı kalktı. Kalktı kalktı biraz kendine. Daha geliyor Emir'e bir yem ver ona.
Dur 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 tamam. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Dur dur dur, ufaktan ufaktan kendini toparlıyor.
Yavaş yavaş.
Bu kim ya? Kuro bu tam bir eşek ya. Böyle bir şey olamaz ya. Sanki ufaktan ufaktan kendine geliyor lan. Dur bir dur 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 dur. Hiç zorlama onu, hiç zorlama. Bırak elleme. Elleme, ufaktan kendini toparlayacak. Hele şunları bir yandan çek. Bir zaten nefes almakta zorlanıyor. Şunları bir çek.
Hadi kalk ayağa.
Tamam bırak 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 bırak. Kendi haline bırak onu. Kendi haline bırak. Tamam babacığım. Böyle sakin bir şekilde. Tamam tamam. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Gel gel yanıma. Gel yanımda otur. Ha böyle otur. Böyle dur aslan parçam benim.
Kızım bir git ya.
Biz kral. Ay lolo kral. Kendini yere attı. Tamam babacığım tamam tamam tamam. Yok yok Emir. Emir.
O orada durmaz amca kendi yere atıyor.
Tamam da oğlum orada da kuşlar eziyor onu. Vallahi gitti.
Biliyor musun?
Yemin ederim gidiyor. Aa, vallahi can çekişiyor. Aha vallahi gitti. Tuh. Yemin ederim kral gitti. Aha. Hayır oğlum hayır hayır. Vallahi gitti Emir. Aha yemin ederim gitti. Ah lan ah lan ah lan.
Kalp masajı yapsana bir.
Gitti oğlum gitti ah. Can çekişi.
Bir dur. Yemin ederim gitti. Allah'ım ya Rabbim, harbiden gitti. Tövbe estağfirullah. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Harbiden. Oğlum şunları bir çek. Gitti oğlum.
Gittim ya.
Kralı kaybettik. En güzel kuşumuz gitti. Hem de gözümüzün önünde can verdi. Tüh, şansıma tüküreyim ya. Ben böyle bir şey olamaz ya. Sapasağlam kuş. Aynı bu da Lion gibi oldu.
Ha?
Bu da aynı Lion gibi oldu.
Ay yok güneş, Leon. Leon'un hepsi Leon'un.
Oluşum. Hadi kalk lo.
Aynısı bak şeyde de oluyor.
Yok. Vallahi billahi gitti.
Aynısı şeyde de oluyor. Leon'un hastalığı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe estağfirullah.
Bir şeyini bozuyor. O hastalıkta bir şey var. Hayvanın şeylerini bir yerlerin iç organlarını çürütüyor.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Çok kötü bir hastalık arkadaşlar. Hayvan sapasağlam, hiçbir şey yok.
Aynı anda 3 gün. 3 gün içinde halsizlik, sonra gidiyor.
Yo, dün hiçbir şey yoktu. Yemeğini memeğini yedi. Herhangi bir sıkıntı yoktu ya.
Tamam dün yedi ama dün de bak birazcık halsizdi. Dün birazcık halsizdi.
Gözümüzün önünde gitti kral ya. Gözümüzün önünde gitti kral.
Bak aynısı buna da oluyor.
Aslan parçam harbiden gitti.
Aynısı ona da oluyor.
Tüh, şansıma tüküreyim ya.
Leon'un hastalığı.
Böyle bir şey olamaz ya.
Leon hastalığında
Altın diye. Harbiden altın diye.
organları falan bozuyor. Organlarını çürütüyor herhalde, iç organlarını. Nasıl bir hastalıksa.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Harbiden böyle bir şey olamaz.
Bu hastalık hangi hayvana bulaştı mı gidiyor. Durmuyor hayvan.
Gitti. En güzel kuşumuz gitti. Ömer. Ay oğlu öldü. Aa bak.
Can ayaklandı o zaman.
Kalktı son. Demek ki can çekişini yaptı.
Kıyamam. O hem kete kırkaydı kırkaydı mı o?
Ömer. Yok ya, hiçbir şey yemedik. Kevuka meyendiler. Evvel yerde takla atan vardı ya. Kral. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Bir kral daha gelir mi?
Bu hastalık kuşu gelir.
Kesinlikle gelmez.
Ha, onun gibisi gelmez ama ona benzer gelir.
Kesinlikle gelmez.
Acaba niye öyle?
Ben mecbur aynısından çıkaracağım. Kolay bozoyla eşleştireceğiz. Başka türlü bir kral çıkaramayız. Gitti oğlumuz.
Sıcaktan.
Allah rahmet eylesin. Ne sıcağı? Sıcakla ne alakası var? Komple bunların hepsi sıcakta değil mi? Bu sene daha doğru düzgün hani çok şükür ölüm yaşamadık.
Yaz gelince artık.
Kral hep yerde takla ata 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 beynine kafasına zarar verdi.
Baba kendi şeyini döndü, beynini karıştırdı.
Son zamanlarda zaten kafasında bir şey de çıktı. Onu çıkardık ama hiçbir şekilde kurtaramadık kralı.
Bir de o uğur çıktı, o şey oldu. Şunları bir şu tarafa çekeyim ben.
Maalesef ki kral gitti. Evet arkadaşlar. Maalesef ki kralı kaybettik. Baya bir üzücü oldu. Videoya nasıl başladık, nasıl bitti? Gerçekten aklım hayalim almıyor. Yani anca bu kadar olur. Böyle bir şanssızlık olamaz yani ya. Gerçekten olamaz. Birazdan kralı götürüp gömeceğiz arkadaşlar. Bileziklerini alacağım. Bu ondan hatıra olarak bizde kalacak. Şu bilezikleri yeğenine mi takarız? Olan oğluna mı takarız? Artık onun hatırası olarak kalacak.
Şeye takarız diyeceğim ama onun ayağı büyüdü artık.
He?
Kolaya takalım diyeceğim ama ayağı büyüdü.
Kolay ama bak. Kula onun yeğenidir arkadaşlar, biliyorsunuz. Kula da sallabaş olmuştu. Yani Kula onun yeğeni.
Ha bu da onun kadar.
Ha, bu da onun kardeşi işte. En azından çok şükür bir iki, bir kardeşi, bir de yeğeni var. Şimdi torunları çıkacak. Torunları şu an yumurtada. Bir hafta sonra torunları çıkacak. Ama kralı hiçbir zaman unutmayacağız. Kral her zaman hatırlanacak arkadaşlar. Kral bir efsane olarak anılarda kalacak. Fazla da beklettirmek istemiyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.